Bizim burasının e, zeytini hakikaten de zeytinyağı olarak e, en güzel bir yağ bizim Altınözü'nde çıkıyor. Zaten adı üzerinde Altınözü diye altın zeytinyağı gibi bir mahsulümüz var. Bu durumda da binlerce şükür Allah'a, hakikaten de bizim çiftçilerimiz biraz mağduriyet oldu ama zeytinyağı bizi kurtardı. Kurtarıyordu. Gittikçe güzel şeyler oluyor. Buranın zeytinyağı hakikaten de çok güzel bir yağdır. Şimdi bakımları da çok güzel yapılıyor. Bizim e, dedelerimizden, babalarımızdan kalma bir mahsuldur. Şimdi biliyorsunuz, şimdi bu durumda yeni e, fabrikalar çıkıyor, yeni makineler çıkıyor. Bize bunu hakikaten de zeytinyağlarımızı daha farklı çıkıyor, daha güzel çıkıyor. Hem kilo olarak daha artıyor, hem e, tat olarak daha farklı çıkıyor. Şimdi biz e, tabii bunu e, çok memnunuz bunu. Yani biz bunu e, tüm arkadaşlarımız, yetkili, yetkili olan arkadaşlarımız da tabii kaymakamımız e, dahil olarak, yani bu yağımızı hakikaten tanıştırdığı için, dünyanın her tarafına tanıştırdığı, tanıştırdığı için biz çok memnunuz.